اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Maraşlım. Bir hamaset destanı nakşedildi bağrına. Yurdumun aslanları öldü iman uğruna. Ruhlarda bayraklaşan Allah için savaştır. Bu şehitler diyarı, işte bu yer Maraş'tır.
Güzel şehrimizin güzel insanlarına, maneviyat duygularının paramparça olduğu, ahlak tahribatının yaşandığı, sütçü imam ruhunun sönmeye yüz tuttuğu bir zamanda, ahlak ve edebin, ilim ve hikmetin yeniden filizlenmesi için Üstadımız Hazreti Mevlana Eşşeyh Mahmud En-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Efendi Hazretlerimizin yetiştirmiş olduğu hocalarımızın önderliğinde Kahramanmaraş'ımızda sohbet halkaları oluşturulmuş, medreseler açılmış, dernek ve vakıf faaliyetleri icra edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda ümmetimden öyle bir cemaat gelecek ki, ben onların içinde olmaya iştiyak duyuyorum. Çünkü onlar Mevla Teala'nın ilmi için ailelerinden, çocuklarından ve bütün nefsi isteklerinden vazgeçmişlerdir. Onlar mahzun olunca her bir nefeslerine 1000 derece vardır. Onların şakaları tesbih, gülmeleri ibadet, uykuları ise sadakadır. Allahü Teala onlara günde 70.000 kez nazar eder. Yarın kıyamette gözlerim onlarla nurlanacak buyurmaktadır. Bu maksat gereğince Kahramanmaraş'ımızda Hocalarımızın gayret ve samimiyeti ile emri bil ma'ruf, nehy anil münkere, yani iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya önem verilmiş, günümüzde ciddi çalışmalara imza atılmıştır. Mahalle, köy, belde, birçok iş yeri ve mekanlara girilip münkeratın ortadan kalkması için çok büyük çabalar sarf edilmiştir. Ahir zamanda bu müjdeye layık olmak için tebliğ en büyük düsturumuz olmuştur. Gençliğin ilk baharında sırf Allah Resulüne benzemek için sakalı şeriflerini uzatmaları, sarık, şalvar, cübbe giymeleri, hafızlık yapmaları ve Kur'an ilimlerini tahsil etmeleri, genç kızlarımızın çarşafı şerif giyerek küçük yaşta Kur'an'ın manasını anlayacak seviyeye ulaşmaları hiç şüphesiz büyük bir gayret ve manevi bir tasarrufun eseridir. Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin 1980 ve 90'lı yıllarda memleketimize teşrifiyle bu yolun ilk tohumları atılmış, daha sonrasında Recep Aksoy hocamızın 1997 yılında Kahramanmaraş'ımıza gelmesiyle hizmet daha da kuvvet bulmuştur. 2003 yılında şehrimizin merkezinde ilk dernek oluşturulmuş, halkımızın talebinin yoğunluğuna binaen Batı Park, Orman Bölge, Dulkadiroğlu bölgelerimizde de dernek salonları hizmete açılmıştır. Her geçen gün hızla büyüyen sohbet halkaları merkezden köylere ve ilçelere kadar talep edilmeye başlanmış, hocalarımızın üstün gayret ve Efendi Hazretlerimizin himmetiyle Türkoğlu, Afşin, Pazarcık ilçelerimize de dernekler açılmış ve bu bölgelere yetiştirilmiş hocalarımızın görevlendirilmesiyle hizmet sahamız daha da genişlemiştir. Bu derneklerde gündüzleri hanım kardeşlerimize, akşamları ise erkek kardeşlerimize, hocalarımızın tarafından ilmi ve fıkhi dersler verilmeye ve belirli günlerde ise haftalık ve genel sohbet halkaları oluşturulmaya başlamıştır. Bir ağ gibi büyüyen ve gelişen bu gayretin neticesinde çarşı merkezde Serhend Vakfı, Ahıskalı Ali Haydar Efendi Derneği ve Mescidi açılmıştır.
Mescidimizde vakit namazları, cuma ve pazar sohbetleri, halka açık olarak gündüz ve akşamları ilmi dersler ve bilhassa Kur'an eğitimi verilmektedir. Bir çığ gibi büyüyen hizmet faaliyetlerimiz hız kesmeden devam etmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, eğer bu İslam davası uğruna sizden birisi ölür veya öldürülürse cennet vardır. Sonu cennete çıkan bir hizmetin başındayız ve her insan ölmekle ameline kavuşacaktır. Bu cennete giden yolda yanlış yapmamak ve bu güzel yolu suistimal etmemek, fırsatları değerlendirememek, şeytanı iç ve dış düşmanları sevindirmemek için kendimize çeki düzen vermek, yeniden ehli sünnetin hakimiyeti için her türlü saldırılara karşı yerimizi almamız gerekmektedir. Toplumun her geçen gün içinden çıkamadığı, bataklığa saplandığı ve yavrularımızın gözlerimizin önünde pırıl pırıl olan kalplerinin paramparça olduğu bir zamanda, internet kafelerde ve okul adı altında ahlakın deprem yaşadığı, çıkmazlara girildiği bir dönemde Kahramanmaraş'ımızda sohbet meclisleri ve derneklerin açılması ile birlikte medreselerimize talepte artmaya başlamış ve bu istekler karşısında Beyazıtlı Mahallesi'nde Derdimet Dede yakınlarında bulunan bir alana 4 katlı erkek medresesi inşa edilmiştir. Geniş imkanlara sahip olan medresemizde düzenli olarak hazırlık sınıfı, hafızlık ve Arapça bölümü, pratik Arapça, fıkıh dersleri verilmekte, branş hoca kadrosu ile müreffeh ortamda hizmetlerimiz devam etmektedir. Yine aynı şekilde hanım hocalarımızın üstün çabaları ile 30'a yakın kız medresemiz, okuma yerleri ve sıbyan mektepleri hizmet vermekte, neticesinde birçok hoca hanımın yetişmesine vesile olmaktadır. Hayasızlığın paramparça olduğu, ilmin zayi edilip ilimsizliğin işlendiği, felsefenin ders olarak revaç gördüğü bir yıkım kampanyasına karşı iradesi sağlam, samimi, muhabbetli Kur'an ve sünnet sevdalıları, asıl hayat ve kurtuluşun kapısı şer'i ilimler olan tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf ilimlerini talebe ve insanlığa sevdirmiş, ilmin sadece fen ilminden ibaret olmadığı kalbe ve zihne nakşedilmeye çalışılmıştır. Hulasa, Küfrün gücü her geçen gün belli olurken İslam'ın sesi kısılmaktadır. Bunda hizmet erlerinin gevşekliği, dünyaya temah sevgisi, kaybetme korkusu, keyfini bozmama hastalığı, konuşmalarda hevai hevesi söylerken kendisi heva peşinde olması hedefe kilit vurmaktadır. Gayemiz ehli küfrün kalesini yıkmak için Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin göstermiş olduğu çizgide yürüyüp sünnet-i seniyyeyi dilde değil, zahiri ve batini olarak yaşamak ve emri bil marufu yaymak, kabre kadar dinlenmeden çalışmakla olacaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusûlü rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlina.
Rıdvan Hoca'nın diktiği bayrağı yeniden dalgalandırmak, Sütçü İmam'ın ruhunu yeniden ihya için Abdal Halil Ağa'nın bu din bahsidir, civan mertliğine ihanet etmemek için hizmetlerimize ara vermeden devam edilmektedir. Yüce Rabbimizin rahmet ve inayeti, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin himmetiyle, aşk ve sadakat, samimiyet ve kararlılık ile hamdolsun bugünlere gelinmiştir. Rabbim ehli sünnet kalesi içinde ahde vefa göstererek hizmet etmeyi daim ve muvaffak kılsın. Bu uyanışa vesile olan hocalarımız ve cemaatimizin Efendi Hazretlerimize sadakat çizgisinden ayrılmayışlarından dolayı selam ve muhabbetlerimizi, hizmete gönül veren hocalarımıza şükranlarımızı sunar, karınca misali hizmete maddi ve manevi desteği olan tüm kardeşlerimize de en kalbi ve saygı muhabbetlerimizi arz ederiz. Bu hizmetlere vesile olan Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimize Allahü Teala'dan uzun ömür, sıhhat ve afiyet niyaz eder, saygı ve muhabbet ile selamlarız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. وصل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات. على أكمل العالمين سيدنا محمد صلوات.
على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات.